Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavvelel hali vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rizkan tayyiben mübareken fih gayre mekfiyyin ve la muvattayen ve la mustağnen anhu Rabbena. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Ya eyyühellezine amenüttekullahi hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Vellezine câ'u min ba'dihim yegûlûne Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekûne bil iman ve la tec'al fî kulûbina gillen lillezine âmenû Rabbena inneke ra'ûfur rahim. Allahümme sebbit kulûbena ala dinike, Allahümme sebbit akdâmena ala dinike. Ya Rabbi, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları senden ister, yine bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret, öğrendiğimiz kelimelerle amelimizi ve ilmimizi artır inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âgibeti lil muttaqin ve la utvane illa alel zalimin. İnşallah Selefi Salihin akidesinden Allah Azze ve Celle'ye iman kısmını okuyup anlamaya çalışacağız. Ki e, akide daha öncelerde de izah ettiğimiz üzere vazgeçilmesi imkansız olan meselelere kişinin iman etmesiydi. Allah'a iman bu esasların ilkini oluşturmakta. Allah Azze ve Celle'ye iman ne şekilde olması lazım? Allah Azze ve Celle'nin varlığını kabul etmekle rububiyetini, yani her şeyin yaratıcısı olduğunu ve Rabbi olduğunu, sahibi ve idarecisi olduğunu, uluhiyetini de, yani sadece onun itaate ve ibadete layık olduğunu, isimlerini ve sıfatlarını, yani bütün kemal ve yücelik sıfatlarına ve en güzel isimlere sahip olduğunu, kendisine has özelliklerinin hiçbirinde hiçbir ortağının bulunmadığını kesin bir şekilde tasdik etmek. Evet, kendisine has olan özelliklerinde veya isimlerinde veya sıfatlarında hiçbir ortağı olmadığını kabul etmek. Allah Azze ve Celle'nin isimlerini, sıfatlarını, özelliklerini bilmez isek, kendisine has olan durumları bilmez isek ne yaparız? Allah'a ait olan herhangi bir sıfatı, herhangi bir özelliği, herhangi bir ismi tutar bir başkasına verme boyutunda olabiliriz. Ya arabaya verebiliriz, ya eve verebiliriz, ya bir partiye verebiliriz, ya bir futbol takımına verebiliriz, ya bir sisteme verebiliriz, ya kendi nefsimize verebiliriz. Değişik etkenlere ve sebeplere Allah'a ait olan bir Noktayı verdiğimiz zaman Allah Azze ve Celle'ye ortak koşmuş oluyoruz. Allah Azze ve Celle'ye ortak koşmayı da Rabbimiz Azze ve Celle asla affetmeyeceğini Kur'an-ı Kerim'de ne yapmakta? Nisa suresi kırk sekizde yüz on altıda buyurmakta ve Maide suresi yetmiş ikinci ayet-i kerimede de şirk koşanların cehenneme gideceğini bize haber vermekte. Ki konunun içerisinde inşallah şirkle ilgili bu ayet-i kerimeler de gelecek. O yüzden biz ayetleri şu anda e, okumuyoruz, söylemiyoruz kardeşler. Kamil manada ikrar etmek ve imanını da kamil bir şekilde ikrar etmesi, dille söylemesi gerekmekte. Acaba ben imanımı söylediğim zaman karşımdaki kişi alınır mı, gücenir mi, darılır mı, bana kızar mı, bağırır mı deme boyutunda olmadan Allah Azze ve Celle'ye ben bütün isim, sıfat ve özellikleriyle iman etmekteyim. Bu sıfat ve isim Allah'a aittir. Bir başkasına veren Allah'a ortak koşmuş olur. Allah'a ortak koşmuş olan da müşrik olur diye ne yapmak lazım? Belirtmek lazım. Ve bu ikrar ve tasdikin gereğini hem ilmi hem de ameli olarak yerine getirmektir. Kişi tasdik ettiğini, içinden geçirmiş olduğunu ve dille de söylemiş olduğu fiilleri de dil, e, diliyle söylemiş olduğu fiilleri de ne yapması lazım? Ameline dökmesi lazım. Amelinde olmadan tek sözle söylemek de geçerli olmayacaktır. Yani kulun bu sayılanlara etkileri hal ve gidişatında görülecek, Allah'ın emirlerine sarılması ve yasaklarından kaçınması şeklinde tezahür edecek derecede gönülden inanmasıdır. Evet, Allah Azze ve Celle'nin emirlerine sarılmamız ve yasaklarından da kaçınmamız asla bizim vazgeçmememiz gerekli olan esaslardır. Bunu unutmamalıyız. Allah'ın emirlerini yerine getirmez ve yasaklarından kaçınmazsak biz Allah Azze ve Celle'ye iman etme boyutunda olanlardan olmayız. Ki Allah Azze ve Celle'nin emirlerine itaat etmenin de kendi arasında ayrılmış olduğu fıkıhta izah edilen bölümleri vardır. Kişiyi dinden çıkaran noktası, dinin içerisinde günahkar yapan noktası, kınanacak olan boyutu gibi değişik e, şekilde isimleri vardır. Ki biz itikadi boyutta Allah'a ortak koşma boyutunda olmamalıyız. Allahü Teala'ya iman, İslam akidesinin temeli ve özüdür. İmanın altı şartının başı, esası ve hepsinin de temelidir Allah Azze ve Celle'ye iman etmek. Diğer bütün itikat esasları Allah Azze ve Celle'ye itaat etmeye bağlıdır. Allah Azze ve Celle'ye imana bağlıdır ve ona tabidir. Allahü Teala'ya iman, onun varlığına, birliğine, ibadete layık olduğuna, itaate layık olduğuna, isimlerine ve sıfatlarına iman etmeyi içerir. Evet, Allah Azze ve Celle'nin varlığını bütün dünya kabullenmekte.
Allah Azze ve Celle'nin birliğini de kabullenmekte ama Allah Azze ve Celle'nin hükümlerinde, emirlerinde başkalarını ne yapmakta? Allah Azze ve Celle ile aynı kefede değerlenmekte ve ortak koşmakta. Onlar işte Allah Azze ve Celle'ye inanmış olmuyor. Ve itaate de layık olan yalnızca kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'nin emirleri var iken başkasının koymuş olduğu emirlere, Allah'ın emrine binaen başka bir emre Allah'a iman etmiş olan kişi itaat edemez. Ondan uzaklaşması gerekmekte. İsimlerine ve sıfatlarına da iman etmeyi gerektirir. Bu yüzden de Allah Azze ve Celle'nin isimlerini ve sıfatlarını ne yapmamız lazım? Öğrenmemiz ve o doğrultuda hayat yaşamamız lazım kardeşler. Allah'ın varlığı ve rububiyeti kayıtsız şartsız hakikatlerin en büyüğüdür. Evet, Allah Azze ve Celle'nin varlığı, rububiyeti ki rububiyet tevhidi üzerinde e, konu gelecek. Onun üzerinde duracağız. Burada durmuyoruz. Bu içinde kesinlikle hiçbir şüphe bulunmayan bir gerçektir. Nitekim saf, fıtrat, aklı selim, duyular ve din de bu gerçeğe delalet etmektedir. Allahü Teala'nın birliğine, uluhiyetine ki uluhiyet konusu da gelecek ve isim ve sıfatlarına inanmak Allah'a imana dahildir. Allah Azze ve Celle'nin uluhiyetine, isim ve sıfatlarına iman etmeyen, inanmayan, yerine getirmeyen kişi Allah Azze ve Celle'ye ne kadar inandığını söylemiş olsa da yalan söylüyor demektir. Uluhiyeti, isim ve sıfatları öğrenip o doğrultuda Allah'a iman etmesi gerekir kardeşler. Bu da tevhidin üç kısmını kabul edip onlara iman etmek ve gereklerini yerine getirmekle olur. Tevhidin bu üç kısmı şunlardır kardeşler. Bir, biraz önce söylemiş olduğumuz rububiyet tevhidi. İki, uluhiyet tevhidi. Üç, isim ve sıfat tevhidi. Şimdi inşallah bu tevhidlerin, yani rububiyet tevhidinin, uluhiyet tevhidinin ve isim sıfat tevhidinin üzerinde kısaca açıklanmış olduğu boyutuyla durmaya çalışacağız. Kısaca demiş olduğumuz kitapta anlatılmış olduğu şekliyle duracağız. Yani kısaca dediğimizde bazı paragraflar veya cümleler kesilecek manasına gelmesin veya anlaşılmasın. Bunu da izah edelim. Rububiyet tevhidi nedir? İnşallah bunu anlamaya çalışalım. Rububiyet tevhidi ki rububiyet şu demektir: Allahü Teala'nın Rab ismine nispet edilmiş bir kelime olup sözlük anlamı itibariyle Rablik demektir. Rab ise bir şeyi yetiştirip belli bir halden kemal derecesine ulaştırmak anlamındaki Rabbe yerubbu fiilinin mastarıdır. Bu anlamda Arapça Rabbehu, Rabbehu ve Rabbebehu denir. Rab kelimesinin lügatta birçok anlamı vardır.
Mürebbi, terbiye edici, malik, mülk ve iktidar sahibi, seyyid, efendi, müdebbir, yönetici, düzenleyici, vali, idareci, münim, nimet verici, mütemmim, tamamlayıcı, kayyim, yönetici gibi anlamlar bunlardan bazılarıdır. Bütün bu noktalarda ne yapmamız lazım? Bizim Allah Azze ve Celle'den başkası üzerinde bu hakların olmadığına inanmamız ve o doğrultuda hayat yaşamamız lazım kardeşler. Allahü Teala her şeyin Rabbidir, yani her şeyin malikidir. Elimizdeki tutmuş olduklarımızın, evimizin, iş yerimizin, cebimizdekinin, bize verilenlerin, kaşımızın, gözümüzün, hayatımızın hepsinin Rabbi, maliki kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. Bütün mahlukatın mülkiyeti ve idaresi de Rabbimize aittir. Onun bu konuda hiçbir ortağı yoktur. O Rablerin Rabbi, meliklerin ve mülkiyetlerinin maliki ve sahibidir. Rab kelimesi fail, özne anlamında kullanılan bir mastardır. Bu kelime Er-Rab şeklinde, yani elif lam takısıyla Allahü Teala'dan başkası için kullanılamaz. Allahü Azze ve Celle'den başkası hakkında ise sadece isim tamlaması şeklinde kullanılır. Mesela Rabbut Dar, evin sahibi, Rabbül Feras, atın sahibi ve benzeri. Ki bu Arapça üzerinde de kaynaklara bakılabilir. Rab kelimesinin izahatı için daha fazla bilgi sahibi olmak için kardeşler. Evet, rububiyet tevhidi dedik. Yalnızca Allahü Teala'nın her şeyin Rabbi, Maliki, yaratıcısı ve e, rızık vericisi olduğunu, hiçbir ortağının bulunmadığını, eşinin ve denginin olmadığını, ölümsüz hayat sahibi ve kainatın her daim idarecisi olduğunu, her türlü eksiklikten, kusurdan ve acziyetten münezzeh olduğunu, göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısı olduğunu, kainatı idare ettiğini, orada her türlü tasarrufa sahip olduğunu ve her şeye gücünün yettiğini, hakimiyetin ve idarenin tamamıyla ona ait olduğunu, bütün hayır ve iyiliklerin onun elinde olduğunu, emrini geri çevirecek ve hükmünü bozacak hiç kimsenin bulunmadığını, onun dilediği her şeyin olacağını, dilemediği hiçbir şeyin de olmayacağını, göklerde ve yerde var olan her şeyin onun kulu olup onun idaresi ve egemenliği altında bulunduğunu, kesin bir şekilde kabul etmek ve kamil manada ikrar etmektir. Evet, Allah Azze ve Celle'nin mülk verici olduğunu kabul etmeyen yok. Yaratıcı olduğunu, rızık verici olduğunu kabul etmeyen yok. Genel olarak insanlar ne yapmakta? Allah Azze ve Celle'nin bunların hepsini verdiğine inanmakta. Yerin ve göğün yaratıcısının da Allah Azze ve Celle olduğuna inanmakta. Yerle ve gökle arasında bulunanlarla tasarruf sahibi olanın da kendisi olduğuna inanmakta. Ama insanlar bugün hakimiyeti Allah Azze ve Celle'ye vermemekte. Allah Azze ve Celle'nin kitabına göre hükümler oluşturmamakta ve o hükümlere göre yaşamamakta. Ve idareyi Allah Azze ve Celle'ye değil, kendi sevdikleri yandaşlarına vermekte. Hayır ve şerrin de Allah Azze ve Celle'nin elinde olduğunu bilmelerine rağmen Allah Azze ve Celle'ye yine de göndermiş olduğu hayrı alıp da yaşama boyutunda boyutuna geçirmemekte. Allah Azze ve Celle'nin dilemiş olduğu her şeyin olacağını bilmelerine rağmen Allah Azze ve Celle'nin emrini yine de yerine getirmiyorlar. Yukarıda da söylediğimiz gibi Allah Azze ve Celle terbiye edicidir. Yani Rab isminden dolayı e, terbiye etme manasına geldiğini ne yapmıştık? Söylemiştik. Yani Allah Azze ve Celle e, kulu töb, e, terbiye etme boyutunda, onun e, gerekli olan hayat hususlarını bildirme boyutunda olduğunu söylemiştik. Yani terbiye edicisi, iktidar sahibi, seyit efendi, müdebbir yönetici olduğunu, vali idareci konumunda olduğunu söylemiştik rububiyet tevhidi için. Yine Allahü Teala'nın kaza ve kaderine iman etmek, onun takdir ettiği her işte adaletli olduğunu, zatında ve fiillerinde tek olduğunu kabul etmek ve rububiyet tevhidine, e, bu da rububiyet tevhidine dahildir. Evet, Allah Azze ve Celle'nin kazasına ve kaderine de iman etmek, her şeyinde Allah Azze ve Celle adaletli olduğuna inanmak da nedir? Rububiyet tevhidinin içerisinde yer alan noktadır kardeşler. Rububiyet tevhidi Allahü Teala'yı zatında ve fiillerinde birlemek şeklinde özetlenebilir. Evet, Allahü Teala'yı zatında ve fiillerinde birlemek şeklinde özetlenen tevhide rububiyet tevhidi denir. Dini deliller Allahü Teala'nın rububiyetine iman etmenin farz olduğunu açıkça ifade etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle'nin rububiyeti hakkında birçok delil vardır, birçok ayet vardır. Öyle ki neredeyse rububiyet tevhidinin zikredilmediği ya da ona işaret edilmediği hiçbir sure yoktur. Bütün surelerde rububiyet tevhidi anlatılmaktadır. Rububiyet tevhidi izah edilmektedir. Zira Rububiyet tevhidi, tevhidin diğer kısımlarının temelini oluşturmaktadır. Ki Allah Azze ve Celle Fatiha suresi ikinci ayet-i kerimede bize şu şekilde buyurur ki hemen ilk surenin içerisinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bak, alemlerin Rabbi. Yani alemlerin terbiye edicisi, yönlendiricisi, mülk vericisi, seyyidi, efendisi, valisi, üzerinde söz sahibi olan, dilediğini yapabilen kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. Ve Allah Azze ve Celle Araf suresi elli dördüncü ayet-i kerimede de şöyle buyurur kardeşler. Estağfirullah. Ela lehul halgu vel emru tebarekallahu rabbul alemin. Bilesiniz ki yaratmak da emretmek de Allah Azze ve Celle'ye mahsustur. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir. Evet. Allah Azze ve Celle burada da ne yapıyor? Kendisinin yüce olduğunu bildiriyor. Yine Rab olduğunu izah ediyor. Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Huvellezî halaka leküm mâ fil ardi cemî'an. O yerde ne varsa hepsini sizin için yaratandır. Zariyat suresi elli sekizde İnnallâhe huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin. Şüphesiz ki rızık veren, güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Mü'minun suresi seksen sekizde ise kardeşler, Kul men biyedihi melekütü küllü şeyin. De ki her şeyin hükümranlığı elinde olan kimdir? Kureyş kafirleri çeşitli e, din, inanç ve mezhep mensuplarının çoğu ve geçmişte Allah'ın kendilerine peygamberler gönderdiği müşrikler tevhidin bu kısmını kabul etmişlerdir. Zira hepsi de kainatın ve içerisinde bulunan bütün varlıklarının yaratıcısının ve rızık vericisinin, rızık vericisinin sadece Allah olduğuna inanmaktaydılar. Nitekim Allah Azze ve Celle Lokman suresi yirmi beşinci ayet-i kerimede bu durumu izah ederek bize bildirmektedir. Estağfirullah. Ve le in seeltehum men halakas semavati vel arda leyekulünnallahu kul elhamdülillahi bel ekseruhum la ya'lemun. Şayet onlara, müşriklere gökleri ve yeri yaratan kimdir diye soracak olursan elbette Allah'tır diye cevap vereceklerdir. De ki öyleyse övgü de yalnız Allah'a mahsustur. Ne var ki onların çoğu bilmezler. Rabbim Azze ve Celle bizi bilenlerden eylesin. Ki bu ayetlerde Rab kelimesinin rububiyetteki Rab kısmına örnekler olarak gelmekte. Zamanın daha çok uzamaması için ben üzerlerinde ayetlerin durmuyorum. Zira bu ayetler tefsirlerden bakıldığı zaman hangi manalara geldiği, hangi boyutlarda anlaşılması gerektiği de bize izah edilecektir. Ki bu okumuş olduğumuz onların, yani Mekkeli müşriklerin inanmış olduğu Allah Azze ve Celle'nin yaratan, yaşatan olduğuna dair olan kısmıyla ilgili de Şu ayet-i kerimeler de vardır ki Yunus suresi otuz birinci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Estağfirullah. Kul men yerzukukum mines semai vel ardi. De ki kimdir size gökten ve yerden rızık veren? Onlara sor. Kimdir size yerden ve gökten rızık veren? Onlar ne cevap verir? Emmen yemlikus sem'a vel ebsara. Kimdir kulaklarınızı ve gözlerinizi yaratan? Ve men yuhricul hayye minel meyyit. Kimdir ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran? Ve yuhricul meyyite minel hayyi ve mey yedebbirul emre. Kimdir bütün işleri çekip çeviren, kainatı yöneten? Onlar feseyekûlûnallah. Allah diyecekler. Evet, yerden ve gökten rızkı veren kimdir? Kulaklarınızı ve gözlerinizi yaratan kimdir? Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran kimdir? Kimdir bütün işleri çekip çeviren, kainatı yöneten diye sorduğunuz zaman onlar ne diyecek? Onlar Allah'tır diyecek. Bak ne şekilde iman ediyorlar, anlıyorlar, idrak ediyorlar bu hususa. Fekul efela tettegûn. De ki o halde sakınmaz mısınız onun cezasından diye Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Buyuruyor Yunus suresi otuz birinci ayet-i kerimede. Ve Mü'minun suresi seksen dört doksanıncı ayetler arasında ise Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor kardeşler. Estağfirullah. Kul limenil erdu ve men fiha in kuntum te'lemun. Evet, de ki eğer biliyorsanız o yeryüzü ve onda bulunanlar kimindir? Evet, Allah Azze ve Celle soruyor. Eğer biliyorsanız o yeryüzü ve onda bulunanlar kimindir? Seyekûlûne lillah kul efelâ tezekkerûn. Allah'ındır diyecekler. De ki o halde düşünmüyor musunuz? Kul men rabbus semâvâti seb'i ve rabbül arşil azîm. De ki o yedi göğü Rab, yedi göğün Rabbi ve o ihtişamlı arşın sahibi de kim? Seyekûlûne lillahi kul efelâ tettekûn. Allah diyecekler. De ki o halde korkmuyor musunuz? Kul men biyedihi melekütü kullu şeyin ve huve yuciru ve la yucaru aleyhi in kuntum te'lemun. De ki her şeyin hükümranlığı kimin elinde?
O himaye eder ama ona karşı kimse himaye edilemez. Eğer ilminiz varsa söyleyin. Seyegûlûne lillah kul fe ennâ tesherûn. Allah'ındır diyecekler. De ki o halde neden büyükleniyorsunuz? Nereden büyükleniyorsunuz? Büyüklenme yetkisini nereden alıyorsunuz? Bel eteynâhum bil hakki ve innehum lekâzibûn. Doğrusu biz onlara gerçeği getirdik ve şüphesiz onlar yalancıdırlar. Evet, Allah Azze ve Celle bütün insanlığa ne yapıyor? Soruyor. Mü'minun suresi seksen dört ve doksanıncı ayetler arasında bize bildiriyor ki e, bizim Rabbimizin kendisi olduğuna apaçık bir şekilde bu ayet-i kerimeler Mekkeli müşriklerin de bu noktada Allah Azze ve Celle'ye inandıklarını bu ayetlerden ne yapıyoruz? Biz anlamış oluyoruz. Yani Allah Azze ve Celle'ye rububiyette Rab kısmına Mekkeli müşrikler, cahiller bile inanmakta. Daha sonraki gelecek olan uluhiyetteki Rab ve isim ve sıfatlardaki Rab kısmına gelince ki bilhassa uluhiyetteki Rab kısmında sıkıntılar oluştuğunu göreceğiz, anlayacağız. Ki rububiyette e, tevhidin devamında alim bize, alimler, ehli sünnet, selef-i salihin alimleri şu şekilde buyuruyor. Rububiyet tevhidini insanların çoğunun kabul etmesinin sebebi kulların kalplerinin Allah'ın rububiyetini kabule elverişli bir şekilde yaratılmış olmasıdır. Bunlar Allah Azze ve Celle'nin rızık verici olduğunu, yaratan olduğunu veya kendilerinin öldürecek olduğunu, yağmur veren olduğunu algılamaları kalplerimizin Allah Azze ve Celle'ye teslim olmasından dolayıdır. Cahil olan insanlar da teslim olmuştur. Diğerleri de ne olmuştur? Genel olarak bu hususta teslim olma boyutundadır. Yeryüzüne baktığımız zaman ateistlerin sayısı nedir? Çok azdır. Yok denecek kadardır. Onlar da köşeye sıkıştıkları zaman, en sona geldikleri zaman Allah Azze ve Celle'ye kabullenme boyutundadırlar. Yani rububiyetteki Rabbi genel olarak herkesin kabul ettiğini ne yapıyor? Ehl-i sünnet alimleri, selef-i salihin alimleri bize bildiriyor. Nitekim bu tevhidi sadece geçmişte dehriler, geçmiş zamandakiler, günümüzde de komünistler, ateistler inkar etmişlerdir. Evet, dehriler, zamancılar ve günümüzde de komünist, ateistler inkar etme boyutunda olmuşlardır. Dolayısıyla da tevhidin sadece bu kısmına inanan bir kimse, tevhidin sadece bu kısmına inanan bir kimse var karşımızda. Bir kişiyle karşı karşıya geliyorsun, oturuyorsun, Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu cennetten, cehennemden, Allah'ın indirmiş olduğu kitabı okuyup yaşamaktan bahsediyorsun. Allah Azze ve Celle'nin hakimiyet sahibi olduğundan, terbiye edici olduğundan bahsediyorsun. Rızık verici olduğundan bahsediyorsun. Biz Allah Azze ve Celle'nin bütün demiş olduklarını kabulleniyoruz. Çok güzel.
Kabullenmen çok iyi. Kabullenmenin şartları nelerdir? Kalpten iman etmen, tasdik etmen, dille de ikrar etmen, dille de ikrar ediyorsun. Fiillere de bunu dökmen. Fiillerine bakıyorsun, kişide namaz yok. Kur'an'a yönelme yok. Abdest yok. Oruç yok. Allah Azze ve Celle'nin kitabını açıp da okumak yok. Allah Azze ve Celle'den başkasına hakimiyet sahipliği veriyor. Herhangi bir futbol takımının arkasından gidiyor. Herhangi bir sistemi yüceltiliyor, yüceltiyor. İnsanlar yaşamış oldukları toprakları olmazsa olmazları kabul ediyor. Oysa ki yaşamış oldukları topraklarda da Allah'ın indirdikleri değil, kendilerinin önünde birilerinin açmış olduğu yoldaki e, tabi olmuş oldukları kurallar geçerli. O kurallar da kişiyi cennete götürme boyutunda değil, kişileri cehenneme sürükleme boyutunda. İşte insanlar ne yapması lazım? Allah Azze ve Celle'nin e, bütün tevhidine inanması lazım. Yani tek rububiyetteki tevhide değil, arkasından gelecek olan uluhiyetteki tevhide, isim ve sıfattaki tevhidlere de iman etmesi, inanması, onun da içeriğine teslim olması, yerine getirmesi gerekir. Evet. Evet. Kişi ikinci kısım olan uluhiyet tevhidini de kabul etmediği müddetçe muvahhid, tevhid inancına sahip bir kişi olamaz. İnşallah bunu da diğer dersimizde göreceğiz. Ve İslam dairesine de girmiş sayılamaz. İslam dairesine girmesi için rububiyet tevhidini kabul etmenin yanında uluhiyet tevhidini de kişinin kabullenmesi lazım. Kabullenmediği zaman tevhidin içerisine girmiş olmuyor. Bunu kim söylüyor? Biz söylemiyoruz. Selef-i Salihin akidesi, alimleri ne yapıyor? Söylüyor. Ehl-i sünnet alimleri söylüyor. Takip etmiş olduğumuz imamlarımız söylüyor. Sahabeler söylüyor. Peygamber Efendimiz'den, tabi'in söylüyor. Bu nedenle de böyle biri canını ve malını güvence altına almış olmaz ve ahirette de bu inancı onu cehennem azabından ve orada ebedi kalmaktan kurtarmaz. Evet, kişiler tek rububiyetteki Rabb'a inandı, uluhiyetteki Rabb'a inanmadığı zaman canını ve malını güvence altına almış olamaz. Ahirette de bu inancı onu cehennem azabından koruyamaz. Ne kadar açık ve net bir şekilde söylüyor. Üzerinde izah etmeye gerek kalmıyor. Yani ebedi azaptan o kişiyi kurtaramaz. Ve rububiyetteki tevhidin sonuna geldik kardeşler. İnşallah uluhiyetteki tevhidi de diğer dersimizde okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah okuyup dinlemiş olduğumuz bu bölümden Allah'a imanın Rububiyetteki Rab kısmını güzelce anlayıp idrak etmiş ve o doğrultuda yaşayanlardan olmamızı nasip eder. Sözlerimizin içerisinde eksik kelimeler, hatalı kelimeler var ise bunlar tamamıyla bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler ise Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfirüke ve etûbü ileyk.